Abi kahvelerinizi nerede içmek istersiniz?
Burada içeriz Mineciğim.
Hemen abi.
Ee, belli ki siz iş konuşacaksınız. O zaman biz kalkalım.
Hızır. Annen bana gel diyor. Gideyim mi kalayım mı?
Ana bizim Ceylan'la biraz konuşacaklarımız var.
İyi. O zaman konuşun.
Az önce Tipi abi bir şeyler söyledi de. Acele anlattığı için mi bu kadar kötü yoksa hakikaten mi çok kötü bir plan, ben hiçbir şey anlayamadım.
Nesi kötü İlyas? Bal gibi plan işte. Abinle ikimiz hedefteyiz. Nasuh bizi öldürmeye geldiğinde ya biz onu indiriyoruz ya da o bizi indiriyor. Bu kadar basit.
Tipi ha, Allah aşkına nereye indiriyorsun gözünü seveyim ya. Adamlar sizi keklik gibi avlayacaklar.
Ben de zaten iki ihtimalden bahsettim Boran. İhtimal yüzde elli elli.
Ya nasıl yüzde elli tipi abi? Yüzde yüz ölürsünüz. Madem bu adamlar bir noktada beklenecekse fidanlık gibi kalabalık bir yerde oluruz. Artık kim eksik kim fazla derken ölen ölür, kalan kalır. Ama neden ikiniz yani? Ben onu anlamadım.
Hepimizin olduğu yere bu adamlar tekrar gelirler mi Vesat?
Ha bu plan senin kafana yattı abi he?
Hiç yatmadı.
E, sorması ayıp, bu plan kimin aklına yattı? He Alparslan?
Ne diyeyim amca?
Ne demek ne diyeyim Alparslan? Bu plan nasıl bir plan bari onu söyle.
Ya ortada plan falan yok ki. Belli ki Hızır amcamla Tipi abi ölmek istiyorlar. Nasuh'u bahane ediyorlar.
Ne alakası var? Bizim elimiz armut mu toplayacak? Adamlar bize sıkacak. Ben Hızır'ın ölmesini mi bekleyeceğim? Ya da Hızır benim ölmemi mi bekleyecek?
Ya tamam. Ortada bir plan varsa biz bu planın neresindeyiz ben onu anlamadım.
Vallahi enişte benim anladığım biz bu planın hiçbirinde yokuz.
Varsınız.
Tabii adamlar Hızır'ın dediği noktada Hızır'ı öldürmezse.
Nasuh buraya beni öldürmeye gelmedi. Beni buradan götürecekler.
Nereye dadaş?
Sıkma canını. Sen her halükarda ölürsün. Beni götürmeye çalışırlarken seni vururlar.
Ha iyi.
Ya Hızır, bu tipi yarın seninle niye geliyor Allah aşkına? Yani bilmediğimiz başka bir plan varsa söyle bize ha?
Bu planda bildiğimiz tek bir şey var. O da tipinin benimle neden gelmek istediği. Bunun neresini anlamıyorsunuz anlamıyorum.
Ya Hızır sen şimdi bırak Haşmet'i. Konumuza dön.
Evet, konuya dönecek olursak abi, şimdi bu adamlar gelecekler, seni alıp büyük patronlarına götürecekler. Öyle mi?
Aynen öyle.
Diyelim ki biz seni takip ettik. Sonra da bu plana engel olmaya kalktık. Sen bu adamların elindeyken biz seni nasıl kurtarıyoruz abi?
Birimiz yakalanırsak ya da adamlar bizden şüphelenirlerse reisin kafasına sıkarlar. Yanlış mıyım?
Niye bana bakıyorsunuz? Oğlumun babasını ölüme gönderen ben değilim. Kendi kararı. Ayrıca hepiniz şunu bilin ki bu plan başarısız olursa ve Hızır o uçağa binerse o uçağı indirtmem. Hızır Ali, babanla vedalaş.
Ne?
Hayat benim hayatım. Karar benim kararım. Sevdiklerim benimle vedalaşmadılar. Ben de sevdiklerimle vedalaşmayacağım.